Her şey 1926 yılında Dolmabahçe Sarayı'ndan Topkapı Sarayı Portreler Galerisi'ne getirilen bir resim ile başladı. Bu resimdeki sima, inci küpeli, taçlı ve inci madalyonlu olarak tasvir edilmişti. Aynı zamanda da sakalsız ve pala bıyıklıydı. Bu resim kısa zamanda herkesi padişahın küpe taktığına inandırmaya yetti. Peki, Yavuz Sultan Selim küpe takmış mıydı? Bu resmin nasıl ve niye Yavuz Sultan Selim'e nispet edildiği doğrusu malum değildir. Ancak, herkesi padişahın küpe taktığına inandırmaya yetmişti. Hatta buna delil olmak üzere menkıbeler bile üretilmişti. Güya padişah, bir kölenin kulağında kölelik alameti halkayı görmüş de, kendisinin Allah'a kul olduğunu sembolize etmek üzere bu küpeyi takmış. İyi de resimdeki küpe halka değil, kadınların taktığı cinsten incili salkım küpedir. Bir başka menkıbede de padişah bir takım ibretli hadiselerin kulağına küpe olması maksadıyla böyle yapmıştır. Bunların hepsi ancak birer yakıştırmadır. Öncelikle bu resmin İran Şahı İsmail'e ait olduğu ileri sürülmüştür. Başındaki kızıl börk ve taç da delil verilmiştir. Ancak bu da kesin değildir. Börkün kızıl oluşundan dolayı, tarihte Kızılbaş sanını ilk alan Şah İsmail'e nispet edildiği anlaşılıyor. Osmanlı devlet ricali de başlarına koyu kırmızı kavuk giyer, ama üzerine beyaz sarık sarardı. Taç takmak adeti ise Osmanlılarda hiç yoktu. Taç, Avrupa krallarında vardır. Ressamlar ve yazarlar, eserlerini hayal gücüne dayanarak meydana getirirler. Bunların gerçeğe uygun olması beklenmez. Tarihi hususlarda vesika ve tarihçilerin sözü geçer. Peki Sultan Selim küpe takmış mıdır? Kanaatimizce takmamıştır. Bir kere malum temsili resmin buna delil olamayacağı aşikardır. Elde Osmanlı nakkaşlarının yaptığı bazı minyatürler vardır. Orada Yavuz Sultan Selim böyle küpeli tasvir edilmemektedir. Diğer yandan dönem kaynaklarında Yavuz'un küpe taktığına dair herhangi bir bilgi mevcut değildir. Bu resim Avrupalı ressamların hayal ürününden başka bir şey değildir. Son olarak Yavuz, sakalı tıraşlı ve bıyığı paladır.
Sakal bırakmamasıyla ilgili de bir anlatı vardır. Babası Sultan Bayezid'in yumuşak huylu bir padişah olduğu malumdur. Yerine şiddetiyle tanınmış oğlu Sultan Selim geçince, güya vezirler aralarında ne yapacaklarını müzakere etmişler, sonra da, babası gibi, onun da sakalını elimize alırız, demişler. Bunu haber alan Sultan Selim sakal bırakmamış. Fakat vefatına yakın bir minyatürde Sultan Selim sakallı olarak gözükmektedir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.